Bak bu fotoğrafta şurada Duru B T R var. Ş- Onun yanında mithrain var. Onun yanında Nidalee, onun yanında Bekir Gedik benim patronum. Onun yanında ben, onun yanında Order var, tamam mı? İşte gittik oraya, orada takılıyoruz falan. Bir tane adam geldi. İşte adamla e, adam elini uzattı dedi işte merhaba dedi. Ben de uzattım dedim. Ben Ayberk falan, tanıştık. Adam böyle bayağı bize takıldı etti. Sonra ben dedim Allah Allah bu adam birine benziyor ama kim dedim. Çıkartamadım adam bir böyle, tamam mı? Herkes adamla fotoğraf çekiniyor. Bu adam kimdi falan yaptım. Takıldık ettik. Sonra Bekir dedi ki bana o fotoğraftaki dedi mithrain'i dedi. Adam mithrain'miş. Ananı sikeyim ben <laughs> adamı tanımadım. Ben de diyorum bu adam bir yerden tanıdık geliyor ama ünlü müydü neydi? Ama adamın tipi çok şey ya. Yani yakışıklı adam, ona lafım yok da çok var o tipte. Ben dedim herhalde mithrain değildir. Anladım dedim acaba mithrain mi bu dedim de dedim yok la mithrain burada ne geçsin amına.